24 Erzincanspor kongreye gitti, yönetimde, teknik kadroda değişti. Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Anagold 24 Erzincanspor'da, başkan da, hoca da yenilendi. Yapılan olağanüstü kongrede başkanlığa Hüseyin Akpınar seçilmişti. Yeni yönetim, teknik direktör Ahmet Yıldırım'la anlaşma sağladı. Anlaşma, 24 Erzincanspor tesislerindeki törenle imza altına alındı. Yıldırım ile sezon sonuna kadar opsiyonlu sözleşme imzalandı. 24 Erzincanspor Başkanı Hüseyin Akpınar, hedeflerinin her zaman şampiyonluk olduğunu söyledi.
Biz adaylık sürecimiz boyunca da bu takımın en önemli problemi olan aslında teknik direktörlük kısmını hep düşündük açıkçası. İlk günden beri de Ahmet hocamız aklımızdaydı. Ahmet hocamız da bizi şükür kırmadı, geldi. Kulübün Ahmet Hoca'dan artık beklentisi çok yüksek. Önümüzdeki son 8 maçı da biz final olarak görüyoruz. Hepsine final olarak çıkacağız inşallah. Bizim şampiyonluk hedefimiz var. Bizim playoff hedefimiz yok. Bizim direkt şampiyonluk hedefimiz var. İnşallah bunu da Ahmet hocamızla detaylı bir şekilde de görüştük, konuştuk. Planlarımızı, projelerimizi ona göre yapıyoruz.
Yeni teknik adam Ahmet Yıldırım ise kalan maçlarda galibiyeti hedeflediklerini belirtti.
Öncelikle başkanıma çok teşekkür ederim. Başkanım ve başkanımın ekibi, yöneticiler, komple hepsi çok sıcak karşıladılar bizi. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Başkanım dediği gibi tabii hedef şampiyonluk ama maalesef Çorum'da puan farkı çok uzak. O yüzden yakalama şansımız var ama Çorum'un bu saatten sonra kolay kolay puan kaybedeceğini zannetmiyorum ben. O yüzden doğru söylemek gerekirse her maçımız final.
Evet.
Bu final maçını Bursa ile başlıyoruz. İnşallah Allah nasip ederse playoff'a kalmak, playoff'tan da direkt çıkabilmek umuduyla buraya geldik. Oyuncuların birçoğunu tanıyorum zaten. Allah nasip ederse 8'e 8 yapmak hedefimiz ve playoff'ta da şampiyonluk yaşamak buraya hep beraber.